Kızım. Gel.
Sizi çok özlüyorum baba.
Ben de seni çok özlüyorum. Aa, 70'ler falan.
Bizim bu
Arabalara baksana abi.
şalyeler var.
Ay, <laughs> ELEKTRİK ÇARPTI. Evet Defne kızımla bugün parktayız. Bayram günü parkı kapattık. Neredesin Defne? Ne oldu? Anam. Dikkat et kızım. Dikkat et. Aa, kayıyor. Bildiğin kayıyor şu an. Ay. Wow. Çok profesyonel. Ben de geleyim mi? Geleyim ben de. Ay ben de. Kayabilir miyim oradan ben?
Kafam büyümüyor.
Kafam mı büyüyor? Ben de kayacağım. Ay çok heyecanlıyım şu an. En son 25 yıl önce kaydım.
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Bu kim boyadı?
Biri boyamış burayı kızım. Aa, sevdin mi parkı?
Boya boya.
Aferin kızıma.
Ne ya?
Bu ne ya? Ay.
Ay bu ne ya?
Oraya da mı yapmışlar?
Ne?
Ay gidiyor. Defne gidiyor. Ay. Bak bak hareketlere bak. Ben de geliyorum.
Ne?
Allah. Nasıl geleceğim? Ay <laughs> ayaklarım sığmadı.
Baba.
Ay.
Baba bana yapsana, ben de değilim.
Ah. Sen de mi geleceksin? Ayda. <laughs> Ay. Defne ne yaptın?
Baba kardeş.
Hazır mısın?
Aslanım.
Ay Defne. <laughs> Kayıyoruz.
Kay baba.
Ay, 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 ay düşersek. Ay, ay Defne. Ay.
Baba ben de tut.
Aa.
Bu çekili.
Ne?
Çekili.
Çok tehlikeli değil mi?
Bu çekili.
Evet, bura tehlikeliymiş.
Bak.
Aa, bu sefer orada mı kayıyoruz? Aa.
Sana orada gel.
Ya kız ben nasıl sığacağım oraya ben?
Bak orada. Baba sen oraya oradan geliyor.
Ben sığamam ki oraya.
Oturacak, oturacak.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Baba tutsana.
Bayramımızı kutluyoruz. Ben mi oturayım oraya? Allah Allah. Ya Defne ne işte? Ay ben sığamadım. Aha, sıkıştım buraya. Gidiyoruz Defne. Aa Defne ben de geldim. Hoppa. <laughs> Tamam.
Baba bir daha.
Aa. Vay be, çocukluk zamanıma döndürdün beni.
Evet.
Ha? Beni mi ne diyorsun? Beni mi özlüyorsun? Buradayım ya. Ay, <laughs> elektrik çarptı. <laughs>
Baba iyi sen.
Elektrik çarptı birbirimize. Ay kızımdan çok elektrik alıyorum. Dur sümüğünü alayım şuradan.
Baba sen de gelsene.
Sen kay, ben seni izleyeceğim hadi. Demek ki kayabiliyormuşuz canım.
Baba oğlum.
Öyle kızım.
Baba sen oraya git. Ben buraya kalacağım.
Burada duracağım ben.
Baba sen oraya dursana.
Burada duruyorum kızım. Hop. Abba. Professional.
Bir daha.
He? Bir daha kızım.
Bir yani.
Aa, ablalar gelmiş oraya. Onlar da spor yapıyorlar kızım. Spor yapıyorlar aşkım. Aa! Bak bak neler yapıyor bak. Aha. Kızım çok sakat işler yapıyorsun. Evet acıtacak bak. Bak amca ne diyor bak, iyi bayramlar de amcaya. Tersten yapma işini diyor kızım, düzgün yap işini diyor. Hadi. Hop. Hop. Ba. Aferin. Heh. Yine mi elektrik çarptı? <laughs> Yine mi çarpıldın? Ana bura çok elektrikli. Statik elektrik arkadaşlar. Birbirine iletken olmayan malzemeler sürtünmelerden dolayı statik elektrik oluşabilir. O yüzden topraklama yapmak lazım. Şarkı söyle bakayım. Civ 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 civ. Vah. Bu da aynı babası gibi sesler çıkartıyor. Hayret bir şey ya. Ben de hala bu yaşta böyle bazen böyle mek mek sesler çıkartıyorum. Aferin.
Bak burada da yok.
Aa abla geldi. Kim? Gel. <laughs> Gel.
Bak.
Kızım. Gel.
Şişan geliyor baba.
Ben de seni çok özlüyorum. Buraya gel.
Geliyorum.
Gel. <laughs>
Baba geliyorum.
Gel.
Ay işte.
Hadi çabuk. Hop. Ay ay ay. <laughs> Ay dur abla geliyor, çık oradan. Hayır. Benim orada olmam lazım. Düşersin.
Baba gitsene.
Tamam tamam buradayım. Bu nasıl deli cesaretidir ya?
Evet. Evet, bravo. Kızım teçhizatsız dağcılardan olacak. Evet, abi çok stresli işler. Tamam, bir şey yapmadım ben.
Bu da çıktı.
O da çıktı. Hadi yakalıyorum seni. Hop. Neredesin? Wow.
Baba bakın ne düşmedi.
Düşmedin, aferin kızım. Sakın düşme. Ben ne yapacağım?
Bu da var.
Buraya mı geçeceğim ben? Ne yapacağım burada şimdi?
Tutsana.
Oturdum.
Öyle.
Ay. Ay. Ay sığamadım ama. Ay kalkamıyorum. Böyle yapayım ben sana. Hop. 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 Heh. Olmadı mı? Kız ne yapıyorsun?
Öyle yapıyorum.
O nasıl bir oturma?
Oturdum yani.
Tutun ama tutun, düşersin. Hop. Hop. Ya. Ben yaptım, özür dilerim. Ama sen düzgün oturmuyorsun. Otur, tut. Heh. Bak güvenli bir şekilde tatravalli böyle kullanılır. Öpeyim kızım, hemen geliyorum. Neresi?
Baba çişim diyorsana.
Dişini de mi? Dişini nasıl öpeyim kızım?
Baba. Whee!
Vay! Vay! Ellerini bırakıyorsun ama çok korkuyorum. Bırakma ha. Sıkı tut. 9-15 pozisyonda tut onu. Evet.
Ama ben bizim Çağathane'de ya şavreler vardı bizim zamanımızda, bunlar vardı.
70'ler falan. Arabalara baksana abi.
Şavreler var.
O zaman bu 70, 60, 70.
Hep bunlar vardı, tamam mı baba? Araba yoktu ki başka.
Aynen. Şurada Türkiye Kredi Bankası var.
Bir tane şehir otobüsü vardı. Amerikan var ya, kamyonundan yapılma.
Evet.
Ondan ya araba. Yani araba nerede baba?
Bu kadar araba değil mi? Şimdi
Burası neresi? Saathane mi? Cumhuriyet Meydanı.
Cumhuriyet Meydanı, Cumhuriyet Meydanı.
Ha?
Cumhuriyet Meydanı burası.
Ha, Cumhuriyet Meydanı ne işte?
Bak Atatürk evi, eski Atatürk evinin olduğu yerler.
Ha burası mı?
Eski evler ne güzel.
Ziraat Bankası'nın olduğu yer.
Ha? Yeni Ziraat Bankası burada. Burası Ziraat zaten yıktılar, daha büyüttüler.
Tamam. Aynen baba.
Dağlar boş görüyor musun abi?
Aynen.
Şuraya bak.
Aynen.
Buralar şimdi hep bina oldu.
Ama bu dediğin senin var ya, hemen hemen 60-65 sene var.
Var var. Baksana evler hep eski ev. Hiç apartman yok.
Biz o zaman çocuktuk ya bunlar. Nedir bu eski?
Hiç apartman yok ya.
Biz o zaman çocuktuk.
Vay.
Ha burada zaten meydanın aşağısı var zaten onun. Hep dolgudur orası.
Aynen. Bak mesela şu Atakum'a bak, bomboş.
Orası dolgu.
Atakum bomboş.
Çok küçüktü.
<laughs>
Oralar daha oraya hayvan gitmez. Oralar daha dünkü. Oralar dünkü yavrum.
Oralar aynen. Ot bitiyordu orada.
Oralar dünkü.
Bura makine, burası fuar. Evet, fuar hatırlıyorum. Ama bayağı eski fuar alanı burası.
Yılı da yazsalarmış şuraya, çekim yılını.
He?
Ne zaman çekildiğini de yazsalarmış tarih olarak. Samsun Fuarı'nda aynı İzmir Fuarı gibiydi arkadaşlar burası. Dünyanın en önde gelen fuarları. Şurası Cumhuriyet Meydanı'ndaki tekel binası. Tekel Ballıca'ya taşınmadan önce şu aradan geçerdiniz, tütün kokardı değil mi abi?
He?
Şuralar tütün kokuyordu bak, tütün fabrikası var.
Aynen, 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 aynen. Tüm eski mağazalarda, eski mağazalarda ama
He. Eczane var şurada. Emniyet sandığı. Burası da aynı tekel sapağı.
bu insanların çoğu yaşamıyor ki.
Ama bak Mecidiye Caddesi yazmışlar ama doğru mu? Mecidiye değil herhalde.
Doğru, doğru.
Bura Mecidiye mi?
Mecidiye. <laughs> Ey yavrum Mecidiye.
Allah Allah. Tekel sapağına benzettim şuraya.
Mecidiye. Yok Mecidiye. Mecidiye.
Ha, Mecidiye haline bak.
Mecidiye. Ha burası da buna da sigara fabrikasının olduğu yer.
Buradayım kızım, geliyorum. Evet, sigara fabrikası.
Sigara fabrikası var.
Nasıl bindin sen buna? Kendin mi bindin? Aferin kızıma. Hemen sallıyorum aşkım. Hop. 1, 2, hop. Sıkı tutun ama. Oo, yapamam, çok korkuyorum. Aferin. Ay buradan sallayayım mı? Ay. A, C. Arkadan mı yapayım? Aferin. Hop. Eğleniyor mu kızım? Seviyor musun sen parka? Abla da sallanıyor. Hop. Aferin. Ben seni çok seviyorum. Efendim kızım, ne dedin? Ne? Çok güzel sallıyorsun. <laughs> Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum kızım. <laughs> Bakın bir de size şu fotoğrafı göstereyim. Bak şu fotoğrafa bakın. Evler hep eski evler, iki katlı evler, ahşap evler. Yani şu yapı korunsaydı belki Samsun dünya hani kültür evleri Safranbolu gibi koruma altına alınacak binalar arasında olurdu. Yeni Karakol Camii, ay pardon, Yeni Karakol civarı 1930'lu yıllar. Görüyor musunuz? Hep bahçeli müstakil evler. Saathane.
Saathanenin şimdiki halini resimlerini atacağım. Şimdi oradan da görürsünüz. Bak şuraya bak. Çobanoğlu sokakta şimdiki Taşkın apartmanı olduğu yer. Evin güzelliği bak. Şu anda tek tük kaldı bu evler. Çok güzel. Montunu aldım kızım, hadi yavaştan gidelim. Spor yapıyor. Anam ne yapıyorsun? <laughs>
Çok güzel mi?
Çok güzeldi.
Baba bir daha.
Bir daha yap. Hadi son kez yap gidelim.
Hayır.
Haydi bismillah. Haydi dikkat et kızım.
Baba durdursana.
Dur dur dur. Bak bak bak. Vay. Boylu posta olacak benim kızım maşallah. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı bayramlar.
Baba bir daha.
Böyle bir park eğlencemizi de yaptık. Samsun nostaljisiyle beraber. Samsun'u seviyoruz. Herkese tekrar iyi bayramlar. Vah!